Ben de seni arayacaktım.
Takip ediyor musun olanları?
Evet ediyorum. Çok kötü oldu. Akif'i arıyorum açmıyor. Kim bilir ne haldedir.
Durum berbat. Berbat. Biz bütün yapıyı, her şey bugün bitecek diye kurduk. Ben burada daha ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum. Benim üzerimde çok büyük bir baskı var.
Tahmin ediyorum. Akif'le iletişime geçebilsek onun bir fikri vardır kesin.
O da beklemiyordu ki böyle bir hamleye, hepimiz ters köşe olduk. Ya ben sana bir şey soracağım. Ben seninle dahil oldum bu işe. Sen hiç Akif'ten şüphe ettin mi?
Akif'ten mi? Aklımın ucundan bile geçmedi. Akif hayatımda tanıdığım en düzgün adam.
Elbette öyle. Ama biz okulda olanları hep ondan dinledik. Hikayeyi teyit ettirebileceğimiz başka hiç kimse olmadı.
Senin sesinde bir pişmanlık mı var, bana mı öyle geliyor?
Asla, asla. Ben bile isteye girdim bu işe. Ama yani öyle bir şey varsa... Hepimiz hayatımızı koyduk bu işe. Yanlış bir amaç uğrunaysa hepimize çok yazık olur.
Öyle bir ihtimal yok. Bak, içimize şüphe düşerse bütün dengemiz alt üst olur. Lütfen at zihninden bu ihtimali.
Haklısın.